Şu saniyede takdiri ilahi tecelli etse ve vefat etsem ben, söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Son dönemde hakkınızda çıkan iki haberle başlamak istiyorum. Bunlardan biri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakkınızda verdiği bir karardı. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a Allahsız dediğiniz için Türkiye'de hakkınızda verilen kararı AİHM bozdu. Bunu ifade özgürlüğü çerçevesinde değerlendirdi. O dönemde neden böyle bir sert muhalefet yürütüyordunuz?
Şöyle söyleyeyim. Bir, hepimiz insanız. Şimdi biz sizinle burada konuşuyoruz. Ben sizin kazara ayağınıza bassam, haklı veya haksız olarak sizin canınız yanar ve bir reaksiyon gösterirsiniz. 2002 Kasım'ından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan 16 senedir Türkiye'yi yönetmektedir. Türkiye'ye büyük eserler katmıştır. Bakın, bunları hiçbirimiz inkar edemeyiz, etmemeliyiz. Türkiye tarihine damgasını vurmuş olan bir siyasi şahsiyettir. Nokta. Ben müspet ilime, bilime inanan bir insanım. Evrende bazı değişmeyen faktörler var. Bunlardan bir tanesi değişim, change. Değişim hiçbir zaman önlenemeyen bir şeydir. 2002'de Türkiye'ye bir değişim geldiyse bir değişimin geleceğine inancım var. Bu değişim 50 gün sonra olur, 1550 gün sonra olur. Çünkü Türkiye ekonomik olarak çok zordadır şu anda. Türk insanı çok zordadır. Türkiye'de lale devri bitmiştir.
Türkiye'yi bir değişimin beklediğini söylüyorsunuz. Bu değişimde partinizin ve sizin de rolünüz olabileceğini düşünüyor musunuz?
Olmaması için bir neden olduğunu düşünmüyorum. Olacak gibi bir iddialı beyanda da bulunmak istemiyorum. Olmasını arzu eder miyim? Olmasını arzu ederim.
Siyasete girmeye nasıl karar vermiştiniz?
Ben ilk siyasete 1999 senesinde girmeye karar verdim. Randevu aldım. Tansu Hanım'a gittim. Dedim ki ben siyasete girmek istiyorum. Ben dedim bütün imkanlarımla, bütün gücümle, bütün her şeyimle size destek olmak istiyorum. Siz seçimleri kazanırsınız dedim. Ben Doğru Yol Partisi'nden milletvekili olacağım. Siz başbakan olacaksınız. Dışişleri Bakanlığı istiyorum dedim. Bir sene sonra Cumhurbaşkanlığı seçimleri var dedim. Siz Cumhurbaşkanı olursunuz, ben de partinin genel başkanı olaraktan başbakan olurum dedim. Ama ben bu çıplaklıkta konuştum.
Ne yanıt aldınız?
Bana 2 gün, 3 gün süre verir misin dedi. Tabii Tansu Hanım dedim. Tabii. 3 gün sonra haber geldi. Teşekkür ederiz. Hayır dediler. Ondan sonra peki dedim. Ben de hiç siyasete bulaşmadım. 2002 senesine kadar.
2002'deki genel seçimin ardından AKP tek başına iktidar oldu. Bu tabloya bugün geriye dönüp baktığınızda yine olsa aynı şekilde seçime girer miydiniz?
Hayır. Hayır.
Nasıl bir şey tercih ederdiniz?
Seçimlerden bir, bir buçuk ay önce bana haber geldi. İki değişik partiden. İşte gelsin, bizden girsin, bizden katılsın. Hayır dedim. Bugün zamanı geri çevirmek imkanı olsa girerdim. Ve tablo da çok farklı olurdu.
Nasıl bir tablo olurdu sizce?
AKP ana muhalefet partisi olarak kalırdı. AK Parti ana muhalefet partisi olarak kalırdı.
Hangi partilerden gelmişti bu teklif size?
Hem AKP'den geldi, hem de Doğru Yol Partisi'nden geldi, hem MHP'den geldi.
Bugüne kadar hep siyasi gerekçelerle cezalar aldığınızı ve mal varlığınıza el konulduğunu söylüyordunuz. Evet. Peki bunu AİHM'e neden kabul ettiremediniz? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 198 milyar dolarlık bir davanız vardı ve bunu kaybettiniz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin belli bir gücü var. Belli bağlantıları var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi özel bağlantıları üzerinden öyle bir hamle yaptı ki bırakın benim davayı kazanmamı veya kaybetmemi, temyize gitmeme izin verilmedi.
Şirketleriniz hakkında ve sizin hakkınızda dolandırıcılık suçlamasında bulunan sadece Türkiye değildi, Nokia ve Motorola da benzer suçlamalar getiriyordu. Ve hatta Telsim'in satışından gelen 1.3 milyar dolardan bu şirketlere ödenmişti.
Bu davalar hakkında ne söylemek istersiniz? Bunlara Amerika'da veya başka ülkelerde itirazlarınız neden sonuç vermedi?
İnsanın gücü her şeye yetmiyor. 10 cephede, 20 cephede aynı anda savaşamıyorsun. Karşında müttefiklik yapmakta olan belli güçlere karşı sonuç olarak mağlup oluyorsun.
Bu belli güçlerden kastınız nedir?
O da bende kalsın. Daha fazla birilerini kızdırmayayım.
Birilerini kızdırmanız durumunda başınıza daha farklı şeyler gelebileceğini mi düşünüyorsunuz?
Aksine ilk önce birilerini kızdırmayayım, ondan sonra da o birilerinin dostluğunu kazanayım. Ki eskiden olduğu gibi birlikte hareket edelim. Onun için bazen susmak gerekiyor. Bu tabirimi maruz görsünler. Bir nevi bir karı koca kavgası gibi de bakabilirsiniz buna. Karı koca kavga edebilir. Barışabilmesi için ilk önce bir susması lazım iki tarafında.
Doğan Medya'nın satışı hakkında Instagram hesabınızda çok sert ifadeler kullanmıştınız. Bu satışa sevindiniz mi?
Çok enteresan bir tarafım vardır. Benim ahım tutar. Aydın Doğan her şeyini satmak zorunda bırakıldı. Eğer bunu Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptırttıysa ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki yanağından öperim. Şimdi bugün gazetelere bakınız. Doğuş grubu 6 milyar dolarlık yeniden borçlandırma, yeniden yapılandırma bilmem neleri konuşuluyor. Star TV benim göz nurumdur. Ben onu Türkiye'de kimse özel televizyon ölsünü düşünemezken kablolarını çekerek kurdum. Böyle alın terimdir o benim. Sana da yar olmaz o. Ferit Şahenk Efendi. Ben bir şey yapacağım için değil. Yukarıda bir yaradan var, yukarıda bir Tanrı var, yukarıda bir Allah var. Ne demek istiyorsak onu diyebiliriz. Bırakmaz, kalmaz sana da.
Buradaki hayatınızdan devam edeyim. Bir gününüz nasıl geçiyor?
Evraklarımın içinde mücadele ediyorum. Genç Parti'nin hayatta kalmasını ve seçimlere girmesini mücadelesini ediyorum. Bana herkes <clears throat> bir şey söyledi. Anılarını, hatıralarını niye yazmıyorsun dedi. Bunu kağıda dökmemeye karar verdim. Bunu aynen böyle bir kameradan videoya çekip videoda yayınlayacağım.
Aile üyelerinizle, işte kardeşinizle, babanızla görüşebiliyor musunuz?
Ben şöyle söyleyeyim. Ben babamı 2003 senesinden beri görmedim. Biz çok duygusal bir yere bastın.
<laughs> Bana kimse bir şeyi inandıramaz veya söyletemez. Bak daha önemlisi inandıramaz dedim. Benim babam namuslu, dürüst, şahsiyetli bir adamdır. 92. Türkiye'de bana söylesin birisi, Van'a, Diyarbakır'a, Urfa'ya yüzlerce milyon dolar yatıran bir tane Türk iş adamı söylesinler bana. Bir kişiyi.
Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor musunuz?
Bir gün evet.
Sizce o gün ne zaman gelecek?
Bunu bilmiyorum şu an. Bunu bilmiyorum şu anda. Bakın, Türkiye'ye dönmek, dönmek istemek başka şeyler. Dönebilmek başka şey. Türkiye benim aşkım.